Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta bugün tek başıma kupa kasacağım. Daha yeni videom bu. İlk defa çekiyorum. Arkadaşlar bir dakika. Brawl Stars durduruldu dedi. Özür dilerim bu arada. Arkadaşlar bu arada kulübümüze gelin. Şimdi göstereceğim açılırsa. Ee, ve bu ilerleyen videolarımda Minecraft, Among Us veya başka bir oyunlar gibi videolar çekeceğim. Hepsinden çekmeye çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Açılır inşallah oyun. Çok özür dilerim bu arada. Hmm, arkadaşlar evet, yüz otuz altı tane e, elmasım var. Hiç çekmedim arkadaşlar. Hiç çekmedim. E, bu arada açıldı. Evet, kulübümüzü göstereyim. Bakın yirmi iki kişilik on üç bin, ay pardon yüz otuz iki bin beş yüz yirmi iki bir kupası var. Şöyle. Siz de gelirseniz iyi olur diyorum. Evet, hemen bir maç. Bu arada yüz otuz altı tane elmasım var. Öbür Brawl Pass'te almayı düşünüyorum. Lu'nun zamanında. Alırsam videosunu da çekeceğim. Tabii ki de. Hemen videoya geçelim. Bir tek hesaplaşmaya girmek istiyorum. Kimle gireyim arkadaşlar? Pem'le girmek istiyorum. Hem de görev de varmış. Girdim, tek hesaplaşmaya bakarım. Görevi biliyorum. Evet. Arkadaşlar e, bu arada şey, diğer videolarımda abimle beraber oynayacağız. Minecraft veya Among Us. O oyunları abimle beraber oynayacağız. Ondan sonra ne yapacağız? İşte Brawl Stars veya diğer oyunlar oynayacağız. Şu oyun açılırsa tabii ki de. Evet. Evet, başladık arkadaşlar. Şöyle bir tane pen var. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi Pem iyi oynuyor. Ben de Pem'im, o da Pem. İki anne. <laughs> Bakın. Hayır. Ölmemem lazım. Hayır. Hayır. Arkadaşlar ya. Ölemedim. Ölmedim. Pardon. Ay öldüm pardon. Çok özür dilerim. Evet, eksi altı aldık arkadaşlar. Bu arada görevimiz üç bin puan iyileşecekmişiz. Ama ben şimdi Pem'le oynamayacağım. Başka bir karakter seçeyim. Ee, kimi seçsem acaba?
Brock seçmek istiyorum. Brock. Ben çok iyi oynuyorum Brock'la. Sevdiğim bir karakterde. Evet. Evet, açıldı şimdi. Gel. Bak bir tane daha Brock var. Neden hep Brock'lar oluyor? Her oyunda bir ikiz oluyor. Az önce de Pam vardı. Şöyle seni alır mıyım ben? Bak şimdi arkadaşlar ne yapacağım. Böyle bir şey yapmak istiyorum. Manyaklık yaparım. Hayır. Arkadaşlar oynayamıyorum. Neden oynamıyorum? Oynamıyorum. Çok özür dilerim. Kupa kasamıyorum. Neyse. Eksi iki aldık ama ben Brock'la oynamaya devam edeceğim. Bakalım kupa alacak mıyım? Arkadaşlar bu arada Leon'um yok ya. Ha pardon, otuz iki tane karakterim var benim. Size göstereceğim son dakikalarda. Göstermek istiyorum. Evet, şu Piper. Gelmezse tabi. Öleceğim çünkü. Birden sekiz kişi kaldı. Evet, yedi kişi kaldı. Aha. Piper. Arkadaşlar. Piper. Hayır. Piper. Hayır ya. Abi kutuya neden atıyorsun ki bir Bir insan aksesuarını kutuya atmaz ya. Neyse. Bakayım şimdi arkadaşlar. Ee, Shelly geliyor. Yine aksesuarı kaçırdık. Ve öldüm. Arkadaşlar neden oynayamıyorum? Pardon. Altıncı oldum. Eksi bir aldım. Oynayamıyorum. Kimi seçsem acaba? Hemen göstereyim isterseniz şey karakterlerimi. Ben inşallah çıktıysam. Arkadaşlar bu, ar bu arada şey ağır olursa oyun çok özür dilerim. Bu arada bana bir hiç karakter vermiyor ya Supercell. Valla versin. Versin, ben de sıkıldım artık. Hadi sen de açıl. Arkadaşlar çok özür dilerim. Bilmiyorum. Açılsa iyi olacaktı. Ama neyse. İlk videodan fail olmayalım. Değil mi? Açıl. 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 Arkadaşlar açılmıyor. Bir çıkayım, tekrar gireyim. Evet.
Arkadaşlar özür dilerim. Çok erken açılıyor oyun. Bu arada arkadaşlar bazı oyunlar dediğim ya. Hani futbol oyunları vardır. Ee, şey ne diyecektim? Hı. Hangi takımlısınız? Onu soracaktım. Ama şimdi çok erken sordum. İlk videomda sordum. Hemen çok sıkmayacağım sizi. Şöyle Mortis seçeyim. Mortis. Biliyorum tek hesaplaşmaya Mortis'le girilmez ama ben giriyorum. Evet. Arkadaşlar hiç internet çekmiyor ya. Üzgünüm. Şöyle hadi alırsam. Mortis'le kutu kırmak çok zor ya. Çok yavaş doluyor arkadaşlar. Şey. Bakayım şimdi şunu nasıl alırsam alırım aslında. Abi hiç çok kasıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu ilk videom böyle geçti. Çok kötü geçti bence. Neyse. Ben burada bitireyim. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet, şeyi göstereyim size. Karakterlerimi göstereyim. Bu arada şey like ve abone olmayı unutmayın diyorum. Şöyle bir karakter. Şunlar yok ya. Arkadaşlar sağlıcakla kalın. Görüşürüz.